Hayır, bitti işlemleri. Çıkmasını bekliyoruz. Biz artık karara ilişkin bir şey beklemiyoruz arkadaşlar. Tahliye gerçekleşiyor.
Baban geliyor, bak baban geliyor. Tamam, tamam teyzem. Sizden rahatsız oluyor ya, lütfen. Rahatsız oluyor ama çok ağlıyor, lütfen. Tamam.
Ya ablacığım dedim, cihazla da alakalı. Burada telefonlarımız çekmiyor ya. Bunun çekiyor. Mesela o yüzden kayıt var. Bunun içindekiler telefonumuzun hepsi kart.
Evet. Tamam.
Telefon alacağım.
2 dakikalık yayın yapayım mı? Telefon bağlantısı benim için daha zor.
Ya telefon bağlantısını 3G'yi getirsin şeyi de.
Gel şöyle yolun şurasına Dilan. Böyle çıkartacak ya Dilan.
Evet, onayladık. Pardon, müsaade edin, müsaade edin, müsaade edin.
Engin Polat inecek ve aile buluşması gerçekleşecek.
Kapatma.
Evet sayın seyirciler.
Öbür taraf, can öbür taraf.
Arka taraftan Engin Polat şu an çıkış yapıyor. Müthiş bir basın olmuş.
Bak Dilan burada, Dilan. Dilan burada.
Evet, bir saniye.
Müsaade edin.
Şu an Engin Polat.
Müsaade edin.
Evet, Engin Polat göründü.
Arkadaşlar bir müsaade edin, bir müsaade edin. Bir müsaade edin.
Engin Polat ailesine kavuştu. Engin Bey, neler söyleyeceksiniz? Müthiş bir süreç.
Çok mutluyuz. Ailemizle kavuştuk. Daha fazla bir şey söylemek doğru olmaz.
Bu taraftan gel, gel.
Tamam arkadaşlar. İtmeyelim, yapmayın ya.
Bir saniye durur musunuz ya?
Abi.
Gel çabuk çabuk. Gel Engin. Engin.
Engin Bey.
Içeride kaldı. Engin Polat şu an cezaevinde.
Evet, neler söylemek istersiniz Engin Polat?
Mutluyuz arkadaşlar. Aileme, çocuklarıma
Dilan Hanım güngür güngür ağlayarak sizleri bekliyordu. Çocuklarınıza da kavuştunuz.
Engin Bey, 10 ay sonra ne hissediyorsunuz şu anda?
Dur Can dur.
Engin abi araba burada Engin abi. Araba burada. Araba burada.
Ne hissediyorsunuz Engin Bey?
Çok mutluyum.
Arkadaşlar lütfen bir müsaade eder misiniz?
Pardon, pardon.
Dilan Hanım siz birkaç kelime söyler misiniz? Dilan Hanım neler söyleyeceksiniz? Engin Bey çıktı. Kavuştunuz, neler söyleyeceksiniz? Çok kısa birkaç kelime. 10 ay sonra tutukluluğu biten Engin Polat.
Aslında şu an sarıldılar.
Arkadaşlar bir müsaade edin. Arabada
Cezaevinden tahliye oldu. Arabada şu anda sarılıyorlar.
Dilan Hanım kapıyı açar, camı açar mısınız? Çok kısa. Birkaç kelime. Engin Bey, Dilan Hanım.
Arkadaşlar müsaade edin.
Evet, çok kısa duygularınızı Neler söyleyeceksiniz?
Müsaade edin. Müsaade edin.
Çok kısa duygularınızı
Tamam Sıla'cığım, hadi kapat.
Ellerimize sağlık. Dilan Hanım kapıyı açar, camı açar mısınız? Çok kısa. Birkaç kelime. Engin Bey, Dilan Hanım.
Arkadaşlar
Evet, çok kısa duygularınızı alalım. Neler
müsaade edin. Müsaade edin.
Çok kısa duygularınızı.